Böyle bir şey gelse benim önüme bu ne derim? Koca bir tırt. He, böyle bir sunum tabağı öyle mi? İyi. Bana bir tane pamuk şeker fırlat. Allah'ını seven üzerime pamuk şeker fırlatsın. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine, az önce tükürdüm herhalde. Neyse, egzotik, transformatik, full otomatik, süpersonik, travmatik, röpteşambır bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Bugün yine çok tatlı bir konuyla karşınızdayım. Bugün yiyeceklerden yapılan sanatlara bakacağız arkadaşlar. Bazı insanlar dünya üzerinde, bakın böyle insanlar da var. Yiyeceklerden bir şeyler yapıyorlar. Ben de bunları izlemek istedim. Çünkü her gün yeni bir bilgi. O zaman videomuza başlamayı çok istiyorum. Like'lar atıldı mı? 50K. Ve gerçekten eminim bu sefer yapacaksınız. Yorumlar atıldı mı? 8K. Peki en önemli nokta, abone olundu mu? Evet. O zaman her şey tamamsa videomuza başlıyoruz. Ladies and gentlemen. Mınaha başlıyoruz. Evet, bir karpuz var. Karpuzu şimdi şekilden şekle sokan bir abimiz var. Abi herhalde. Eller biraz erkek, evet erkek eli. Evet, bir şekil şukul yapıyor. İnsan sureti gibi, insan kafası gibi ama burun biraz garip sanki. İnce ince uğraşıyor ya. Adamdaki sabra bak. Ben var ya böyle yaparım. Yeter be derim. Vallahi dağıtırım. Ya karpuzu yerim yani. Bu da yenmez ki anam yani. Adamın eli her yere değdi yani. Bunu süs olsun diye mi şimdi? Ne yapıyorlar bunu? Fotoğrafını çekiyor, olay bitiyor mu? Kız bunu ne yapıyorlar? Yiyorlar mı? Bak bunu merak ettim şimdi. Ay canavar yapıyor ya. Karpuzdan canavar yapıyor. Ay tipe bak ya. Meymenetsiz bir şey oldu bu. Vallahi billahi çirkin surata bak ya. Ay tam bir skandal. Yapıyorsun bari güzel bir şey yap baban ayrına. Çirkin bir şey yaptın oraya. Bunlar yenmiyor da. Bu yenmez mesela. Adamın eli her yere değdi yani. Ben o karpuzu asla yemem. İçini de yemem ben onu. Hiç yenecek bir tarafı yok benim için. Ne oluyor bu? Bir yere koyuyorlar herhalde süs olsun diye. Sonra heba çöp. Yazık. Allahü Teala'nın verdiği nimetler. Yazık. Çok yazık. Thank you yazıyor orada. Arkadaşlar bilmiyorsanız teşekkür ediyor. Koydun oraya. Neydi bunların adı ya? Tatlı bir de bunlar. Şeker. Ne yapıyorsun anam oraya? Evet, onu kaldırdın. O yazı şeklinde. Ay ne güzel. Donut hiç sevmem.
Ha, sırf tabak süsü mü yaptın sen oraya? Bunda ne var? Bunda emek var mı? Bak az önceki adama karpuzun ellemediği yeri kalmadı. Bu ne var şimdi bunda? Tabak, süslü bir tabak mı oldu? Bir. Hele sosyetik hareketlere. Hayır, bir ekstra bir şey yapacak mı diye bekliyorum da yok yani. Koca bir tırt. Sır, teşekkürler. Yazıyı koymuş oraya. Kopya zaten full. Tırt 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 o tatlıları koyuyor. İsmi de aklıma gelmedi. Süs işte. Sanat yaptın. Bu sanat değil ki. Kolaycılık, kopya çekiyorsun sen orada. Evet, bir kızın kolları ve kafasının ne oluyor? Çileği koydu oraya. Göğüs tarafına. Vücudunu yaptı. Şimdi elbise yapıyor herhalde. Evet. Kuru yemişler falan bir şeyler koyuyor. Ya bir şey diyeceğim. Bu yabancılar elbise yapmasın. Bak bu da bir keko bir elbise oldu. Anlatabiliyor muyum? Şu şeye bakar mısınız? Stiline bakar mısınız? Bunun neresi güzel oldu acı? Böyle bir şey gelse benim önüme. Bu ne derim? Püf, koca bir tırt. Elbise yapacaksanız günümüze uygun stil elbiseler tarzında gözükebilecek şeyler. Yani bu ne oldu buna anlayamadım. Bir kere renk uyumsuzluğu var orada. Oradaki kalpten çilekler yapmışsın. Üstteki çilekle zerre alakası yok rengiyle. Kızın fotoğrafını koydun oraya, kolaycılık. Bunda ne var? Kızı yiyeceklerden yapsan okey diyeceğim. Yapılabilir mi onu da bilmiyorum. Belki onu da yapan vardır arkadaşlar. Bulursak onu da izleriz yani. Ve lütfen artık elbise yapacaksanız biraz modayı takip edin. Ivana Sert'e falan bakın mesela. Ne alaka bilmiyorum ama işte benim stilimden kafamda kalan o. Al işte bozdu. Ha şöyle yemek için mi o kadar uğraştım? Evet. Ay pamuk şeker nasıl severim, aman Allah'ım. Çıldıracağım şimdi burada, canım pamuk şeker çekti. Bana bir tane pamuk şeker fırlat. Allah'ını seven üzerime pamuk şeker fırlatsın. Ne kadar güzel yapıyor Allah'ım. Ay, oo, çıldıracağım şimdi. Vallahi canım çekti. Ay ne güzel yaptı. Nasıl yenir o? Yiyor Allah'ın cezası. Yiyordu, göz hakkı diye bir şey var burada. Ay hiç tasarım falan zerre umurumda değildi. Benim kilitlendiğim tek nokta oradaki pamuk şeker. Bayılıyorum bak, ömrümün sonuna kadar pamuk şeker yerim. Yaptığı şeye bakalım. Gül tarzı bir şey yaptı orada renklerden, karışımlardan ama çok dikkat edemedim. Tadını falan düşündüm. Oh. Evet, bir pasta. Pastanın üzerine yine bir şey döküyorlar. Bunların isimlerini biliyorum. Krema. Krema diyeceğime kamera dedim. Evet, boyaları falan döküyorlar. Ne döktüklerini bilmiyorum. Boya mı döküyorlar? Bu dayı ne yapıyor ya? Pasta mı bu? Ona da emin değilim şu anda.
Ay ne kadar güzel bir renk oldu. Ay. Arkadaşlar uzaya yolculuğa niye konuşamadım ya? Uzaya yolculuğa çıkmışsınız gibi değil mi? Çok güzeldi. Az önce ben niye konuşamadım onu? Anlayamadım yani. Renk çok güzel oldu. Beni bambaşka alemlere götürdü şu an. Nasıl beceriyorlar ya? Neyse ama yine çok bir şey yok. Hepsini birbirine karıştırıyor. Oradan da havayı üflüyor. Püf püf püf. Bitti gitti. Evet, bir şeyleri ekiyor, bir şeyleri karıştırıyor. Ne yaptığını bilmiyoruz. Hamur yaptı herhalde. Hamur mu bu? Evet. Bu ne? Hiçbir şey bilmiyorum. Bilmiyorum şu an. Evet, hamurları deliyor, deşiyor, bir şeyler yapıyor. Ay böyle uzun şeylere de gelemiyorum. Vallahi sıkılıyorum. Evet. Yemek miydi onlar az önceki? İlk hamurlar yemek miydi? Ne bileyim, oyun hamurları var ya, onlar da olabilir. Evet. Niye çirkin bu kadar? Ay bu ne be? Güzel bir renk oldu da yani yapımını düşündükten sonra çok çekici gelmedi bana. Ha, güzel. Yaratıcı. Evet, çok mantıklı. Çok mantıklı. Çok güzel oldu. Bak bunda emek var arkadaşlar. Ama yapım aşaması pek bir çirkinmiş. Bana çok şey yapmadı, hitap etmedi. Ekmek kesiyor. Evet. Bunu mesela bak nasıl yapmışlar. Bak bak. Aa bak gülüyor şimdi de. Bak biraz daha gülüyor. Bunu nasıl yapmışlar? Bak bunu niye göstermediniz mesela? Kesiyor orada, nasıl yapabildin sen onu? Ya ayırdı onu, üstten görüyor. Ay bu işin sırrını neden göstermediniz? Çıldıracağım şu anda. Sanki yapacağım. Niye bu kadar delirdiysem onu da bilmiyorum ama neyse. Evet, bardak, buzlar falan konuluyor. Bir şeyler var. Bir şeyler dökülüyor oraya ama renkli renkli. Krema bu herhalde. Pembe krema. Yeşil krema. Bu görsellikmiş şimdi. Muhteşem. Bayıldım. Yani evet. Zor değil. Tırt pırt sırt hemen yapılabilen bir şey bu. Çok da ahım şahım güzel bir şey de değil. Elinizi vicdanınıza koyun yani. Hıyarlardan. Bu kuru kafaya benziyor sanki. Değil mi? Kivi. İyi, lisedeyken ne kivi yiyordum ya. Bunu niye söyledim bilmiyorum ama hayvan gibi kivi yiyordum. Sıra arkadaşım her sabah böyle kivi getiriyordu. Niye o da <laughs> kivi yiyordu? Neyse, kiviyi görünce aklıma geldi.
Şimdi ne bu? Parmak mı bunlarda? Parmağa benziyor. Ojesi falan. Ne bileyim. Çok çok garip. Evet evet, el bu, parmak, bir şeyler bir şeyler işte. Cıbık kraker. Leblebi mi o? Hiçbir şey anlamıyorum yine. Ha, böyle bir sunum tabağı öyle mi? İyi. <laughs> Bilemedim nasıl bir tepki vereceğimi. Birisi benim önüme böyle bir tabak çıkarsa böyle yaparım en fazla. <laughs> Aa falan yapmam yani. Ne bileyim. Çok matah bir şey değil açıkça söylemek gerekirse. Bir de gereksiz uğraşmış bıt bıt bıt. Hani güzel bir şey olsa tamam diyeceğim ya. Hem çirkin olup hem bu kadar uğraştıran şeyler de sıkıntılı. Üf. Hadi böyle gözümü gönlümü şenlendiren bir şey çıkmadı daha ya. Evet. Bu bir şey çiziyor muzun üzerine arkadaşlar. Bu muz bu arada. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Muz bu. Yine bugün şahane espriler yapıyorum. Ne çiziyor? Maymuna benziyor bu biraz. Sert, haşin bakışlı bir maymuna benziyor bu. Sesim gitti be. <clears throat> Bak uğraşıyor bu işte, bak bu güzel, anlatın mı? Neden konuşamıyorum ben bugün ya? Bak bu gayet güzel yapıyor. Ya bak bu tarz videolar izlediğimde her zaman aynı şeyi söyleyeceğim. Bu insanlar bu yeteneklerini nasıl keşfediyorlar? Yani bu mesela ne yaptı da yani muzu böyle bu hale düşündü. Bu nasıl bu oldu? Bu nasıl keşfettin sen bunu? Baksana ben muzu gördüğüm gibi gömerim. Adam orada sanat yaptı yani. Helal olsun. Türlü türlü yetenekler var ki her geçen gün hayret ediyorum. Aklımın ucundan geçmez bir yiyecekle oynayayım da ondan şekiller yapayım da falan da filan da yok anam sıkılırım ben, bana gelir ya. Sabırlı insanlar demek ki. Evet yine muz. Yine bir şekil şukul. Bitmiyor ki, çiz anam çiz, şuraya bak, ince ince uğraşıyor. Ama güzel de yapıyor ya. Çok güzel yapıyor. Tükenmez kalemle yapıyor ya. Masrafı falan da yok yani. Ne bu? Iron Man. Iron Man, bayılırım. Bayılırım. Allah'ım. Ay çok güzel yapıyor. Bak yiğidi öldür hakkını yeme. Gerçekten çok güzel yapıyor. Canlı canlı, bir de muz da taze. Bak çok güzel muz. Çok yakıştı. Çok güzel oldu.
Çok güzel yapmışsın. Ellerine sağlık. Hadi durma kutlu. Allah'ım ya Rabbi, kusacağım bu espriden. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı, en önemlisi bu. Sakın, sakın, sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.